Arkadaş neden her yerde bunları görüyoruz ya? Yani bunlardan başka adam mı kalmadı? Dünya oyunculuk kıtlığına girdi de neden 3-5 kişiden başka hiçbir şey görmüyoruz? Sorularını, serzenişlerini defaatle tekrarlıyoruz son zamanlarda. Fakat bu videoyu ilk başta bir gömme videosu olarak hazırlamak istedim. O yüzden her türden lince de hazırdım. Yani bir SJ Vismus geçirenlerin saldırabileceğini düşünüyordum. Fakat sonrasında biraz daha hakkaniyetli davranmak istedim. Ya bir de biz bu tarz içeriklere çok fazla agresif bakıyoruz. Yani hemen bir böyle laf sokmaya çalışma durumu var bu listeyi yapana. Yani sen kim oluyorsun da ona laf atıyorsun? Sen kimsin ki bilmem bla bla bla. Bizde gülüp geçme geleneği yok. Yani elin herifçioğlunun en boktan aktörler, en katlanılmaz aktörler listesine bakıyorum. Adam Robert De Niro'yu koymuş, Al Pacino'yu falan koymuş, Jack Nicholson koymuş. Gülüp geçmek gibi bir şey yok bizde yani. Onu nasıl koyarsın şerefsiz, ahlaksız bilmem ne. Sen önce kendine bak gibi. Hiçbir zaman tesir etmediğimiz, varlığımızdan bile haberi olmayan insanlara tapınma durumu var. Tapındığımız şeylere de birisi laf uzatınca sen kimsin ya gibi hemen bir tetiklenme durumu var. Temel egosal sorunumuz var. O yüzden bu tarz listelere girerken eğlenmek için giriyoruz, geyik yapmak için giriyoruz. Fakat bazıları bunları o kadar ciddiye alıyor ki arkadaşım. Rahat olmaya, bir nefes almaya mı ihtiyacımız var acaba? Nefes almayı mı unuttuk? Gülüp geçmeyi mi unuttuk? Hadi lan oradan deyip geçmeyi mi unuttuk acaba? Her şeyi bu kadar ciddiye alıp da saldırıya geçmeye çalışmak bilemiyorum sağlıklı mı? Eğer size sağlıklı geliyorsa ve keyif alıyorsanız bu şekilde kendinizi tatmin ediyorsunuz. Tabii saldırmaya devam edebilirsiniz. O ayrı bir şey. Ama pek de sağlıklı gözükmüyor, kusura bakmayın yani şimdi. Evet, bugünlerde bu tipleri görüyoruz ve birazcık rahatsız oluyoruz belki ya da ne bileyim işte hoşumuza gitmiyor ekranda görmek ama bundan 10 sene önce, 20 sene önce de başka tipleri görüyorduk. Hatta daha fazla görüyorduk. Aslında buradaki bazı oyunculara baktım. Mesela Jared Leto, hani benim favorim biliyorsunuz buradaki. Bazı oyunculara baktığımızda çok da fazla filmde oynamadığını görüyoruz. Hani Jared Leto'nun öyle filmografisinde abartılı bir filmler silsilesi yok ve bunların çoğu AAA diye bir şey de yok. Ya da ne bileyim işte şu sıralar favorimiz olan yine Timothee Chalamet her yerden çıkıyor ama baktığımızda evet yaşına göre çok fazla filmde oynadı. Bunlardan çok daha fazla filmde oynayan insanlar da vardı. Şimdi birazcık dürüst olalım. Samuel Jackson ve Morgan Freeman gibi. Neden? Çünkü onları kabul ediyorduk. Yani onları perdede görmek bize bir haz veriyordu. Ama işte Timothée Chalamet'i görmek bize haz vermiyor. Ama yeni jenerasyona haz veriyor olabilir mi? Şimdi bunu birazcık irdeleyeceğiz. Yani gerçekten de sandığımız kadar bu insanları perdede fazla mı görüyoruz yoksa bunlara karşı bir alerjik reaksiyon mu geliştirdik? Her şey olması gerektiği gibi de biz mi fazla tepki veriyoruz? Bunu birazcık irdelemek istiyorum. Öyle beklediğiniz gibi de Jared Leto ile kafa göz girmeyeceğim. Hatta Jared Leto birazcık böyle son zamanlarda nedense o eski nefretimin sönümlendiği bir adam haline geldi. Nedenini hakkında hiçbir fikrim yok. Öyle sanıldığı kadar anti Jared Leto değilim. Sadece Jared Leto'yu görmeye tahammül ediyorum. Yani onu görünce birazcık tetikleniyorum. Bunun da Benden kaynaklı bir sorun olduğunu kabul ediyorum ama ben direkt Timothee Chalamet ile girmek istiyorum. Çünkü bir taraf bu çocuğun oyunculuğunu yerlere göklere sığdıramıyor. Bir taraf da görmeye tahammül edemiyor. Ya o kadar böyle iki zıt kutbun adamı haline geldi ki buradan bir başlamak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi sanıldığı gibi öyle Nepo Baby falan da değil bu arkadaşımız. Öyle piyasanın tam içinden bir Nepo Baby değil. Annesi Nicole Flander Rus ve Avustralya kökenli bir Yahudi. Ama hani diyoruz ya şimdi Yahudi ya bunun sırtı asla yere gelmez diye. Oğlum Yahudi diye de illa oyunculuk yapacak diye bir durum yok. Babası da Mark Chalamet, yani Fransız kökenli bir UNICEF editörü ve gazeteci. Evet, yani birazcık refah seviyesi yüksek bir çevrede büyümüş olabilir ama asıl mesele çocukluğunu ve gençliğini doğru bir çevrede yaşıyor olmasıyla alakalı. Tam anlamıyla bizim kafamızdaki Nepo Baby tanımına uymuyor aslında. Aile sektörün kalbinde falan değil. Doğru şehirde doğru kültürel çevreyle büyümüş ve daha küçük yaşta oyuncu çevrelerinde yetişmiş. LaGuardia High School bilenler biliyordur belki, Amerika Birleşik Devletleri'nin en prestijli sanat liselerinden biri. Daha çocuk yaşta zaten networking'i hazır bir şekilde geliyor ve Call Me By Your Name ile birlikte de hızlı bir şekilde patladı. Yani farklı bir androjenik yüzü vardı. Ya kimi zaman bu itici yüzün garip bir şekilde çekiciliği olabiliyor ya perdede. Onu kariyerinin ilk başlarında biraz kullandı. Yani çizgi dışı bir tipolojiye sahip olmasının, androjenik hatlara sahip olmasının ekmeğini yedi. Öncesinde zaten biliyorsunuz Interstellar'da falan filan yani bir görünür oldu aslında. Görünür kıldı kendisini çocuk yaşta ve Dune ile birlikte de asıl linci yemiş oldu. O Paul Atreides karakterine bir türlü yakıştırılamadı. Neden? Çünkü eski o bizim heroik fenotiplere alışık olmamızdan kaynaklı, yani bu paradigma değişimini kabul etmekte zorlandığımız bir döneme denk geliyor. Halbuki Paul Atreides karakteri, yani ben kitabı okurken kafamda canlanan tip tam böyle Timothee Chalamet gibi uyuz bir tipti. Yani hani o yaştaki bir çocuğun öyle bir garip bir bilgeliğe ve öyle içsel bir saldırganlığa sahip olmasını ancak böyle bir tipolojiye sahip çocuktan bekleyebilirdik. Ama tabii çocuğa karşı antipati o kadar büyük ki bu filmin de linç yemesine sebep oldu. Kısa sürede birkaç büyük yapımda yer alması, yani bunun arkasında kim var sorusunu insanlara sorduruyor. Bir de biz şuna alışığız. Şimdi Arnold Schwarzenegger'larla, Sylvester Stallone'larla, ne bileyim Bruce Willis'lerle falan filan büyüdük ya. Bir tanesine bakıyorsunuz daha küçüklükten beri sıkı bir çalışmayla böyle askeri bir disiplinle önce Mr. Olympia haline geliyor. Ondan sonra geliyor kendisini Hollywood'da gösteriyor. Ondan sonra ciddi ciddi yapımcı koltuğuna oturuyor. Ondan sonra gidiyor vali oluyor falan filan. Ya böyle bir yükseliş öyküsünde bir tırnaklarla kazıma meselesini görüyorduk. Sylvester Stallone'a bakıyoruz, işte açlıktan nefesi kokacak halde köpeğini satıyor. İşte senaryoyu sattıktan sonra Rocky'yi çektikten sonra köpeğini geri alıyor falan filan. Ne kadar doğru bilmiyoruz ama bu hikayeler satıldı bize. Bruce Willis keza beş parasız bir şekilde Hollywood'a geliyor ve ünlülerin takıldığı Lokantalarda garsonluk yaparak görünür olmaya çalışıyor. Yani bu insanlar tabii ki yine belli bir çevrede doğdular. Belli oranda orta ya da alt orta sınıfa mensuptular ama oralardan bir yükseliş hikayesi görüyorduk. Dolayısıyla ağzında ballı kaşıkla doğmuş çocukların belli bir çevrede büyüyüp de izole bir şekilde kurguladıkları bu kariyer planlaması bize biraz yabancı geliyor. Belki de bunu kabul edemiyoruz. Yani buradaki değerlendirmemiz biraz sınıfsal olabilir. Bu benim tarafsız olmaya çalıştığım ve konuya çok hakim olmayarak yaptığım bir yorum. Dedik ya bu aktörler bize steril geliyor. Bir de o sterilliğin üzerine mesela bu arkadaşımız yeni filmi High Side'dan 25 milyon dolar almış. Yani bakıyorsun şimdi perdede gördüğümüz şey neredeyse hep aynı ifadeye, aynı karakterlere, aynı bohem tavra sıkışmış bir karakter modellemesi ya. Sahnede bu arada birazcık daha canlı bir arkadaşımızmış. Yani kalkıp da şimdi perdede izlediğimiz bir insanın sahne performansı, ne bileyim işte canlı performansı nasıldı, nasıl sahneliyordu, bunları değerlendirme gibi bir olayımız yok arkadaşım. Bazen bu insanları eleştiriyoruz. Zendaya'yı nasıl eleştirirsin işte? Sen Zendaya'yı eleştirecek kadar metot biliyor musun? Ulan manyak mısın? Ben niye metot bileyim ki? Yani ben bir izleyici olarak bir oyuncunun bana ne geçirdiğiyle, karakterini bana ne kadar sirayet ettirdiğiyle ilgilenirim. Oturup bunun akademisini kasacak halde değilim. Yani bunu bir film eleştirmeni, sinema eleştirmeni, bla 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 blası olarak da bu arada kafi miktarda oyunculuk eğitimi de aldığımı söyleyebilirim. Ama olay bu değil. Yani bu insanları eleştirmek oyunculuk eğitimi almak zorunda değilsiniz. Bir film hakkında yorum yapmak için akademiden geliyor olmanız gibi bir şey söz konusu değil. Eğer film okuması yapacaksanız bu ayrı bir şey. Ama günümüzde şu anda sinema eleştirmeni adı altında film eleştiren, filmleri yorumlayan kaç kişi zaten akademiden geliyor? Zaten film okuması yapılmıyor. Film okuması gibi bilimsel bir çerçevede işlenmiyor zaten bunlar. Film okuması nerede yapılır? Hakemli dergide yapılır. Akademik çevrede ve 7 bilimsel yaklaşımdan birini kullanarak yaparız zaten bunu. Ama burada yaptığımız şey o değil zaten. Böyle bir kavram karmaşası var. Neyse bu olayı geçelim. Zendaya'ya gelelim. Yani oyunculuk ve metodu bilmeyenlerin eleştirdiği kız Zendaya. Bunu söyleyen arkadaşların da Broadway'deki hangi salonun tozunu yuttuklarını da merak etmiyor değilim. Ama şöyle bir bakalım. Şimdi Zendaya Coleman aslında böyle sandığımız kadar her yerde görünen bir oyuncu falan da değil bu arada. Yani ergenliğinde Disney'de parlamış. Parlamış diyorum çünkü o dönemlerinden canlı canlı haberim olmadı. Ya şarkıcı olarak yükselmiş kendisi. Bizim gibi dedeler onu Spider-Man Homecoming'deki MJ'in varyasyonu olarak tanıdılar. Yani Mary Jane Watson gitti abi, yerine de Michelle Jones geldi ama M ve J, hani o da MJ ya, anladınız değil mi? Kız kız kız. Böyle bir şey olduğu zaman zaten bir tepkiyle başlıyorsunuz. Yani işte MJ'yi çok iyi canlandırmış falan filan. Yani canlandırdığı şey MJ değil ki. Beyaz Anglo-Sakson kızı çıkartıp yine işte esmer bir karakteri koyarak kendi içlerinde SJW'cilik oynadıkları bir durum var. Kızın karakteri oraya iyi yerleştirilmiş olur olmaz o ayrı bir şey ama bir yapıyı yıkmak için de bu kadar Götünüzü kasmanıza gerek yok. Hani onu değiştirince ne oldu mesela? Kızıl saçlı Mary Jane Watson'ı çıkarıp bunu soktuk. İyi bok yediniz. Yani ne oldu? Burada tam olarak kime neyi kanıtlamış oldunuz? Yani ama işte diversion abi, çeşitlilik yani. Herkes de beyaz Anglo-Sakson protestan olmak zorunda değil. Evet, değil arkadaşım. Yeni hikayeler yazarak bunun beyaz Anglo-Sakson protestan olmayan versiyonlarını oluşturabilirsiniz. Bakınız Sinners filminde olduğu gibi. Meseleyi sürekli olarak anlayan bir tayfa var ya, yani zenci görmeye mi dayanamıyorsunuz, işte eşcinsel görmeye mi dayanamıyorsunuz? Ulan SJW hareketi yokken beyaz perdede zenci mi görmüyorduk, eşcinsel mi görmüyorduk, güçlü eşcinsel karakter mi görmüyorduk? Her şeyi böyle götünüzden anlamaya bu kadar açık olduğunuz zaman o zaman diyalogumuz kayboluyor. Arkadaşım bir yapıyı boş yere yıkmanın bir anlamı yok. Çünkü o yapı o şekilde satmış, o şekilde kurulmuş, o şekilde sevilmiş. Sürekli aynı örnekleri verip de patinaj çektirmenin bir anlamı yok. Sürekli aynı yerden aynı şeyi dillendirmek de hani bir süre sonra gerizekalılaşma sürecine girmemizi sağlıyor. Burada daha fazla o yüzden papağan gibi tekrarlamak istemiyorum bazı şeyleri. Şimdi Zendaya zaten moda sektöründe epey bir tırmaladı. Zaten annesi eski model Claire Stomer, babası da moda ve sahne dünyasından olan Kazembe Ajamu Coleman'mış. Zaten sahne dünyasına çok uzak değil. Nepo Baby dediğimiz zaman bu kız daha Nepo Baby olmaya yakın çünkü zaten moda dünyasından geliyor ve hani sürekli olarak işte kırmızı halıda şöyle güzel giyiniyor, böyle güzel bilmem ne falan filan diye övülüyor. Haksız değiller. Biz bunu Catherine Zeta-Jones Jr. olarak daha çok tanımladık. 2020 yılı itibariyle de en fazla Instagram takipçisine sahip olan ikinci oyuncuydu. Şu an zaten güncel durumu bilmiyorum. Aynı yılda zaten Euphoria ile birlikte patladı. Yani bakınca işte Spider-Man ve Dune gibi aslında iki blockbuster'da karşımıza çıkması sanki onun her yerde karşımıza çıkıyormuş gibi hissetmemizi sağladı. Bu bana birazcık aslında acımasızlık gibi geliyor. Yani kızın öyle çok da fazla hani her yere sokalım bunu gibi bir projenin ürünüymüş gibi görünmediğini söyleyebilirim. Ha bakınca evet, çiroz bir Peter Parker'ın karşısına onun iki katı kadar bir kadın karakteri koyup da sevgili yapmak da hani işte cinsiyet rolünü tersine çevirdik burada. Güçlü kadın karakteri yerine onun yanında daha naif kalan işte daha şapşal bir Peter Parker konumladık. Nasıl yaratıcılık ama. Kıps kıps kıps. Şimdi gelelim benim favorime, Jared Leto'ya gelelim. Arkadaş Jared Leto'ya da baktığımızda yani pek çoğumuz onu Fight Club'da Angel Face olarak gördük ama onun Jared Leto olduğunu bilmiyorduk. Aynı şekilde American Psycho'da Patrick Bateman'ın baltasının tadına varan Paul Allen olarak gördüğümüzde de Jared Leto olduğunu bilmiyorduk. Yani Jared Leto bizim pek çoğumuzun radarına Requiem for a Dream'le yakalanmıştır. Bu yüzden aslında kredili bir şekilde yakalandığını söyleyebiliriz. Sonrasında Panic Room'da Junior karakterine hayat verdi. Böyle psikopat rollerine yakışan bir tipolojisi vardı. Lord of War'la birlikte Nicolas Cage'in kardeşi Vitaly Orlov olarak karşımıza çıktı. Yani böyle çok büyük bir iddiası varmış gibi gelmiyordu. O dönemlerde yine 30 Seconds to Mars'la birlikte müzik yapma edimi de vardı. Yani böyle arada bir oyuncu Ethan Hawke gibi falan ya keyfi geldikçe oynuyormuş gibi geliyordu. Mr. Nobody Jared Leto'ya bakış açımı değiştiren filmdir. Hani orada ilk defa Jared Leto'nun da gerçekten kaliteli bir filmi tek başına sürükleyeceği fikriyatına ben de katılmadım değil. Evet, Jared Leto nefretimin ardında bir dönemler bir sevgi de yatıyormuş. Bunu da Bildirmek lazım. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Texas Buyers Club filminde Ryan adında bir travestiyi canlandırdı. Yani travestiyi canlandırmak da aynı şeyde Cillian Murphy'de de geçerli. Yani bir kendi içerisinde bir böyle oyuncuyu yükseltirken aşağılama gibi bir durumu var. Yani sırf travestiyi canlandırabildi diye işveli bir biçimde vay ulan bu süper bir oyuncu aslında gibi bir yanılgıya düşüyoruz. Yani travesti ya da transseksüel bir karakteri canlandırmak acayip bir şekilde hali hazırda bugün bile aslında bir totem haline geliyor. Yani bunu canlandırdım mı iyi oyuncu. Ya git anasını satayım yani. Nerede travesti, transseksüeli oynayan var abo iyi oyuncu gibi bir ezber takıldı dilimize. Yani kötü bir oyunculuk değil ama ya buradan yola çıkarak da bu adama bir sürü başrolü olduğu gibi laps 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 diye boca ederiz fikriyatı çok saçma. Şu an bile Jared Leto hala o Ryan rolünün ekmeğini yiyor arkadaşım. Aslen 2020 yılında civarında böyle Suicide Squad döneminde yapılan anlaşmaların da ekmeğini yiyor. O dönemde işte Joker'i de oynar. Yani o kadar Joker oynayan adam var ama diye güldüm mü yeri göğü inletir diyebilecek bir Joker çıkardı karşımıza. Kimileri sevdi, beğendi. Benim gibilere göre en uyuz Joker'di büyük ihtimalle. Orada galiba bir antipati beslemeye başladık. Çünkü bir anda ne olduysa Leto büyük filmleri sürükleyebilecek bir adam mertebesine ulaştı ama böyle damdan inme bir şekilde. Yani sanki böyle birisi onu laps diye projelerin başına koyuyormuş gibi hissettik. Blade Runner 2049'daki Niander Wallace'a bakıyoruz. O da Joker gibi böyle kafa dumanlı gibi takılan, böyle hafif hafif sendeleyen, kendine has bir metot tutturdu sanırım. Oradan yürümeye çalıştı. İşte House of Gucci ile falan filan yine hani bu yakışıklı adamı kel ve gıdılı göbekli yaparsak nasıl olur? Bazı klişelerin sırayla gitmesi çok acayip. Yani travesti oynadı, çok büyük performans sergiledi. Bak şimdi keli ve yakışıklı. Yani Christian Bale gibi bir şey aslında bu da. Ona da acıyın gibi bir şey oluyor. Stereotipik bir metotla izleyicinin önüne fırlatılıp aslında bu adam yetenekli de denilmeye çalışıldı. Yani bilmiyorum yeteneklidir değildirden ziyade adam hiçbir şekilde bana sirayet eden bir oyunculuk gerçekleştiremiyor. Ha ne oldu? Bunu bir de blockbuster'a sokuşturduk. İşte önce Morbius'tur, ondan sonra Tron Ares'tir falan filan. Tek başına yürütür. Bok yürütür anasını satayım. Gördük işte. Yani batırdıkça batırdı ve bundan sonraki projeleri de ne yazık ki, bak ne yazık ki diyorum. Düşün, adam adına üzülüyorum çünkü blockbuster çerçevesinde olmayacak gibi görünüyor. En azından yapımcılar işin içerisinde Jared Leto'nun olduğu bazı projelerden çıktılar. Ha tabii son dönemlerde taciz davalarıyla da anılıyor ama taciz gibi suçlarda bizim ne kadar yargımıza tabi orası tartışmalı. Çünkü oyunculuk ortamı iftiraya da çok müsait. Aynı şekilde parayı ve imtiyazı kullanarak karşı tarafı susturmaya da müsait. O yüzden böyle şeylerin bir tarafı olmak ne yazık ki bu aşamada bize düşmez diyorum ve devam ediyorum asıl meseleye.
Asıl her yerde gördüğümüz adama. Yani hani bunları her yerde görüyoruz diye bir illüzyon vardı. Ulan Pedro Pascal ne güne duruyor? Yani Pedro Pascal kadar suyu çıkarılmış bir karakter daha var mı emin değilim. Pek çoğumuzun radarına Game of Thrones'taki Oberyn Martell rolüyle yakalandı ki ben de o dönem başarılı buluyordum. En azından tipoloji olarak da böyle Burt Reynolds tarzı bir havası vardı, imajı vardı. O yüzden bilindik Hollywood yakışıklılığına ya da Hollywood stereotipik jönlüğüne çok farklı bir soluk getirebilir gibi görünüyordu da arkadaş ya bir adamı her yere sokamazsın ya. Ya bir adam ve böyle tipolojide bir adam her rolün adamı olamaz. Ya rolü iyi yapıp yapmaması önemli değil. Her yere sokuşturulamaz ya. We Can Be Heroes'la yükselişinde böyle bir takla attırdı. Sonrasında Narcos geldi. İşte Kingsman'dir, Equalizer 2'dir, Mandalorian'dır, Last of Us'tır, Gladiator 2'dir, Fantastic Four'dur. Al işte her yerde görmekten bıkmamız gereken adam aslında bu. Çünkü gördüğümüz bu rollerin yarısına zaten herif yakışmıyor. Yani yakışmıyor derken herif orada bulunmaktan da keyif alıyormuş gibi gelmiyor yani. Her yere nasıl sokabiliyorsunuz oğlum bu adamı? Süper bir yeteneği mi var? Hayır. Yani süper yakışıklı mı? Hayır. Bütün bu Amerika'da beyaz Anglo-Sakson oynatamıyoruz. Bari abi Güney Amerika'dan bir adamı oynatalım. Latin bir adamı oynatalım. Yani tam bir WASP olmasın da hani tam bir Amerikalı olmasın ama beyaz da olsun denilen her yere Joker olarak bu adamı koymak nedir ya? Hiç mi bizi düşünmüyorsunuz oğlum? Bizim bu adamı izlemekten bu kadar keyif almayacağımızı, bıkacağımızı, kusacağımızı hiç mi düşünmüyorsunuz? Ha diyebilirsiniz ki başkaları seviyor. Ulan demek ki başkaları da o kadar sevmiyormuş ki filmlerin gişeleri ortada. Demek ki sevenler bu adam için filmlere doluşmuyor. Ya evinde oturup izliyor. Korsandan izliyor. Doluşsa deriz ki ya gişeye adam çekiyor. Jared Leto için mesela geçerli olan bu. Demek ki Jared Leto'yu sinemaya gidecek kadar sevmiyorsunuz oğlum. <laughs> Bunu da kabul etmek lazım bir yerde. Hadi buradan çıkalım. Yine Yahudilerden devam etmek istiyorum. Seth Rogen'dan devam edeceğim. Bu dönem için onu her yerde görüyoruz demek çok da doğru değil ama bir dönem Seth Rogen'ı görmediğimiz komedi filmi yoktu ya. Ben şunu da anlamıyorum. Eşek gibi anırmak dışında sesinde bir kalite olmayan bir adam bütün seslendirmelere nasıl sokabiliyorsunuz ya? Ya adam bütün seslendirmelerde vardı bir ara. Yahudi lobisinin de lobisi. Tamam anladık abi, Yahudilerin sırtı yere gelmiyor bla bla bla. Ulan bu kadar mı gelmez yani? Nerd kuşağı ile özdeş hale geldi bir süre sonra. 40 Years Old Virgin, 40 yaşında bekar ile Judd Apatow kontenjanından sinema sahnesine giriş yaptı. Yani ışıldadı diyelim aslında ve hemen sonrasında da Superbad gibi, Zack and Miri Make a Porno gibi ve Fanboys gibi geek coşturan bazı filmlerde gördük kendisini. Ama arkadaşım şu seslendirme listesine baksana abi. Dünyada hiçbir adam kalmamış. Seth Rogen'a seslendiriyorlar hepsini. Sayıyorum bak, rahat dur, sıkı dur. Shrek 3, Spiderwick Günceleri, Horton Hears a Who, Kung Fu Panda, Monsters vs. Aliens, Paul, Sausage Party, Lion King, Super Mario, Teenage Mutant Ninja Turtles'ta Bebop karakteri. Arkadaşım kram mı girdi piyasaya lan? Bu kadar da olmaz dedirtecek bir şey. Ulan yani adama da ilk başta bir sempatimiz vardı böyle, hani bizden biri gibi gözüküyor. Yeteneksiz falan ya. İşte yeteneksiz, hafif kilolu, öyle aşırı yakışıklı da değil. Hakikaten böyle insanların kendinden bir şeyler bulup da sempati beslediği bir adamdı. Ama arkadaş her yerde de olamazsın ya. Her yerde olamazsın oğlum, sen Pedro Pascal falan mı sanıyorsun kendini? Nedir abi bu? Kendine bir çeki düzen ver. Evan Goldberg'le birlikte epey bir işbirliği yaptı sonrasında. İşte This is the End'i birlikte yazdılar ve yönettiler. Neighbors filmi falan filan derken son zamanlarda Good Fortune'dır, Fabelmans'dır falandır filandır. Max bir Jewish karakter olarak orada yerini alacak ve 2008'den beri aynı mizahla ayakta durması ayrı bir şey ama tabii ki şu sıralar The Studio dizisini takdir etmemek olmaz. Aynı zamanda Preacher'daki yönetmenlik becerisini de takdir etmek istiyorum. Sevdiğim bir diziydi en azından benim. Bu noktada evet, bir kalem olarak Hollywood'da olmasının, böyle nerd bir adamın, böyle hani geek coşturan bir adamın Hollywood'da yer almasının belli bir avantajı var. Diğer taraftan da Max Yahudi kimliğine rağmen İsrail'in politikalarına açık açık karşı çıkması da takdirimizi kazanmadı değil. Ama her ne olursa olsun ergen bir stoner olarak değişmeyeceğini bilmek bir tarafıyla iyi, diğer tarafıyla da kötü. Yani değişmiyor ama en azından 10-15 sene öncesine dair bir şeyleri hala bu adamın suretinde görebiliyoruz. Gelelim Melissa McCarthy'ye. Yani şişman komik kadın karakter kontenjanını böyle arkadaşım söğüşleyip söğüşleyip ömcürüp ömcürüp yani öyle bir noktaya getirdi ki abi bu ablayı başımıza kim bela etti hiçbir fikrim yok. Yani diversity keleğini şişman ama sempatik başlığı yumurtladığı bir saçmalık kendisi. Bana göre komik de değil, sempatik de değil ama birileri için çok komik ve sempatik olduğundan dolayı diyorum ya, bu karakterleri 2-3 noktada değerlendiriyoruz. Yani birilerine göre gerçekten sempatik ve sevimli geliyor. Diğer taraf görmeye katlanamıyor. Dünyanın sonu o yüzden geliyor zaten. Millete burada stoner derken biz de aynı hataya düşüyoruz belli açılardan ve uzun süre şişman ve gerizekalı rolüne saplanınca bir insan ister istemez ön yargı geliştiriyorsunuz. Yani arada gerçekten de güçlü performanslar sergiliyorsa bile sizin gözünüze bir yerde görünmez oluyor. Identity Thief, Tommy, The Boss, Life of the Party gibi bir dolu boktan komedi filmini bizlere armağan etti. Üzerine bir de SJW sıçmığı olan Ghostbusters'la birlikte tüy dikti tabii ki. Arada tabii Spy veya St. Vincent gibi filmler var ama bunları da kurtaran kendisi değil arkadaşım. Yani yandaki karakterlere bu kadar acımasız davranmayın. Spy filmini kurtaran Jude Law ve Jason Statham, St. Vincent'ı kurtaran da Bill Murray ve Naomi Watts zaten. Yani şöyle söyleyeyim, bu kadar şansı eşeğe tanısanız eşek de bir iki yerde güzel bir performans sergiler yani. Ya bir de Octavia Spencer'lı Thunder Force gibi bir rezalete imza attılar. Ya bir tane şişko kadın yetmiyor. Diğeri de şişko ve zenci olan iki tane kadınla süper SJW savaşçıları. Ulan kimin aklına geliyorsa bunlar. Yani bilmiyorum, gerçekten izleyeni ve seveni var mı? Bunları bayılan var mı? Ya ev sinemasında karşınıza çıkınca belki izliyorsunuz da sinemaya koşa koşa bu filmler için giden var mı? Gerçi sinema filmi mi o da bilmiyorum. Belki de sadece platform filmidir. Kendisinin kardeşi de Ben Falcone ve oynadığı pek çok film de onun yönetmenliğinde. Yani zaten boktan bir yönetmen olarak kardeşini sağ olsun çok güzel bir şekilde boostladı. İkili epey bir kafa s**tiler yani Hollywood dünyasında. Ama hani Melissa McCarthy tabii ki artık level atlamıştır. Yani kendisini izlemekten keyif almadığımız için şu sıralar çok fazla karşımıza çıkan projelerde değil. Birazcık o akışın ritmi bozuldu ama bir dönem arkadaş illallah ettirmişti yani, sağ olsun. Gelelim Tessa Thompson'a. Abi Allah aşkına şuna da yetenekli falan demeyin ya. Stüdyoların zencisiz olmaz abi tutumunun ekmeğini yemekten başka ne yapıyor bu arkadaşımız? Hiçbir şey bilmiyorum. Çünkü kendi jenerasyonda başka hiçbir oyuncu kalmadı ya. Zenci olup da her yere sokuşturulabilecek. Tamam ablacım güzelsin de her yerdesin ya. Yani Creed'de sen varsın, Avengers'ta sen varsın. Men in Black'te abi iki adam olmaz yanına bir tane kadın koyalım denilen yerde yine sen varsın. Yine SJW yine sensin arkadaşım. Yani Men in Black ulan bu. Sen kabul etsen de etmesen de adamlardan oluşuyor. Ne yapalım yani? Kadınlardan oluşan başka bir ekip oluşturun, başka bir tandanslı oluşturun. Hepsi kadın olsun. Hiç umurumuzda değil. Ama o Men in Black anasını satayım ya. Annihilation'da sen varsın. Captain Marvel'da sen, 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 sen. Yani kendisi Kaliforniya doğumlu, Santa Monica College'da tiyatro eğitimi almış ve 2013'te de Dear White People'da yer alınca dikkat çekti kendisi. Ondan sonra zaten Marvel'daki Valkyrie rolüyle birlikte aman Allah'ım yani her yerde uçan da sen varsın, kaçan da sen varsın. Sen, sen, sen ablacım diyorum. Şimdi devam ediyorum Ezra Miller'a. Bence çok hakkı yeniyor. Şu yüzden hakkı yeniyor. Oğlum adam Flash dışında zaten genel izleyici kitlesinin görebildiği bir yere ulaşamadı ki. Biz kendisini We Need to Talk About Kevin'la tanıdık. Sonrasında zaten The Perks of Being Wallflower geldi. Ya da biri diğerinden önceydi bilmiyorum. O dönemlerde böyle ilginç tipolojisi, çok böyle cinsiyetsiz gibi görünen tavırları vardı. Hani o yüzden kendisine şans tanınacak bir oyuncu olarak görülüyordu. Keyifli görünüyordu çünkü performansı ilk başta. Sonrasında zaten aykırı ergen personası tam olarak Ezra Miller'la özdeşleşti. Yani DC sinematik evreninde Flash olarak zaten bizi delirtti. Sarışın Flash'ımız bir anda muhteşem bir tercihle Ezra Miller oldu. Yani şunu söylemekten hakikaten bıkmayacağım. Arkadaş, yapısal olarak hikayeye hiçbir katkısı olmayan değişimleri neden yapma gereği duyuyorsunuz ki? Durduk yerde milleti sinir ediyorsunuz. Bir de ortaya çıkardığınız ürünler de zaten bok gibi oluyor. Bir boka da yaramıyor yaptığınız şey. Durduk yerde belki 3 kredi kazanacağınız şeyin kredisini de sönümlendirmiş oluyorsunuz daha işe başlamadan. Bir de kendisi tabii o arada Fantastic Beasts serisinde Credence Barebone oynadı. Onun dışında Dali'nin gençliğine falan filan hayat verdi ama çok az kişi bunlardan haberdar. 2022'de bir dizi skandalla birlikte gündeme geldi. İşte Hawaii'de bir karaoke barında kavga çıkardı. Daha sonrasında başka bir olayda sandalyeyi bir kadının kafasına geçirdiği falan söylendi ve yaşça küçük bir genci uyuşturucuya teşvik etmek gibi zincirleme skandallar sonucunda da kendisi zaten DC projelerinden tamamen çıkarıldı ve bütün kariyer kapılarının kapanmış oldu yüzüne. Yani kompleks sağlık sorunlarını kabul edip de kariyer momentumunu çöktürecek bir şekilde akli dengem yerinde değil diyerek piyasadan çekildi. Tekrar piyasaya döner dönmez dönünce ne kadar sempati toplar. Çünkü bu tarz çöküşlerin dönüşü genellikle daha üsturuplu, daha aklı başında da olabiliyor. Umarım aklı başında bir şekilde Döner piyasaya, ne diyelim. Gelelim Ryan Gosling'e. Yani elin adamının her dakika kakasını tutuyormuş gibi görünen surat ifadesiyle rol yapmaya çalışan adam olarak mimlediği, zaman içerisinde benim de buna katılmak zorunda kaldığım bir kişilik kendisi. Yani kendisi bugün rol boyunca kakasını tutan adam olarak anılsa da 93-95 yılları arasında Justin Timberlake ve Britney'i de ünlü eden The Mickey Mouse Club programına katılarak bu işlere başlamış. Ya biz onu ilk olarak Half Nelson ve Lars and the Real Girl ile izledik. Hatta Lars and the Real Girl bugün bile hala bana en eğlenceli gelen komedi filmlerinden biri. Bana göre hala Ryan Gosling'in en sıcak ve samimi performansı diyebilirim. Aynı dönemde The Notebook ve Stay gibi filmlerde de karşımıza çıktı. Drive'la birlikte artık bu kakasını tutan adam olma yönünde bu donuk oyunculuğa birazcık saplanmaya başladı. Çünkü onu biraz daha canlı bir oyunculukla Crazy Stupid Love'da gördük. Orada artık jönlük sürecine gidiyordu. İşte kaslı ve sarı saçlarını gizlemeyen. Çünkü adamın orijinalde sarışın, yani açık kumral renk saçları var ama biz hep böyle kahverengi saçlarla görmüştük onu beyaz perdede. La La Land'le birlikte müzikal kaslarını çalıştırdı falan filan derken Blade Runner 2049 sonrasında işler biraz değişti. Daha doğrusu Ryan Gosling'e bakış açımız değişti. First Man'dir, Grey Man'dir, Barbie'dir. Gosling'in yer aldığı yapımlar çoğaldıkça kendisini insanlara sevdiren o zenginlik ve çeşitliliğin de azaldığını gördük. Yani Gosling aslında bizim jenerasyonun sevdiği bir oyuncuydu ama nedense tek tipleşmenin sorununu yaşadı. O yüzden bu herif neden bu filmlerin hepsinde var demekten ziyade bu herif neden bütün bu filmlerin hepsinde bu donuk ifadeyi takınmak zorunda kaldı diye kızıyoruz kendisine. Ve geçiyorum pek çoğunuzun küfür edeceği bir örnek olarak Jack Black'e geçmek istiyorum. Ya aga, sevenleri affetsin de oğlum her projede tam olarak aynı salak karakteri oynamayı nasıl başarıyorsun abicim sen ya? Yani kendi jenerasyonundan bir türlü riske girmeyen tek adam kendisi. Bakıyoruz Jim Carrey'lere bakıyoruz, Adam Sandler'a bile bakıyoruz. Oğlum yani yine bentlerini aşmak için uğraştılar. Arkadaşım bu abimiz yok ya, aynı ifade, aynı böyle nefret uyandıran sokunduruk bakışlar, bir gülme bir tebessüm de yok yani. Şam şeytanı gibi bir tipi var kendisinin ve hep aynı yerde, hep aynı noktada, hep aynı notada. Bir yerlerde takılıp kaldı bu. Hani King Kong'la birlikte zaten ben ciddiye almaya başlamıştım. Tropic Thunder'da da acaba mı dedim. Yani o zenginlik içerisinde Jack Black'i görmek acaba mı sorusunu sordurdu. Ondan sonrasında kendisini ciddiye alabileceğimi düşündüm. Baktığımız zaman çocukluğumuza ait ne varsa içinde Jack Black'ten başka bir şey görmüyoruz. Gulliver'in gezileri mi dersin, Muppets mı dersin, Jumanji mi dersin, Goosebumps mı dersin, Mario Bros mu dersin? Arkadaş her yerin nostaljisinde ve nerede bir oyun uyarlaması var yine bu arkadaşımız var. Minecraft da bunlardan biri. Arada bir Polka King gibi bu çizginin dışına çıkmaya çalıştığı roller oldu ama yok arkadaşım, yani kendisi o bulunduğu yerden yükselmeyi kesinlikle kendisi istemedi. Yoksa bizlik bir problem yok yani. Son olarak da Zoe Kravitz'e gelmek istiyorum. Aa işte tam olarak Nepo Baby mi arıyorsun? Aha tam da Nepo Baby ve bir Nepo Baby olarak da bir noktaya gelemedi kendisi. Hani Jaden Smith'le Zoe Kravitz'i kıyaslayınca Zoe Kravitz Nepo Baby'lik konusunda bir tık daha ileride ama hiçbir şey olamama konusundaki İstikrarı da bambaşka bir noktada. Hani Lisa Bonet ve Lenny Kravitz'in kızı olacaksın ve seni Hollywood'a yamamayacaklar. Ulan neredeyse kundaktayken oyunculuğa başlamışsın bile kardeşim. Bu arada 20'li yaşlarında ciddi bir biçimde oyunculuk kaslarını çalıştırmasına rağmen hali hazırda yani sırtına rol yüklenebilecek bir noktaya gelememiş olması da ilginç. X-Men First Class'la ilk olarak bizim ilgimizi cezbetmiştir. Ondan sonrasında After Earth'tır, Divergent'tır, Mad Max Fury Road'dur, Lego Batman'de Catwoman'ı seslendirmiştir. İlahi olarak ileride kendisine Catwoman rolünü açacak şey de buradaki referans, şaka gibi anasını satayım ya. İşte Fantastic Beasts falan filan derken 2022'de Batman'de ilk defa böyle bold bir rolle karşımıza çıktı. Aslına bakacak olursanız net bir etki alanı hala yok Zoe Kravitz'in. Tek başına bir filmi sürükleyebildiğini görmedim. Görenler varsa uyandırsınlar. Çünkü yok oğlu yok, yetenek yok abi. Ne yapabilirsin ki? Yani bir şarkıcı kimliğiyle sanki rol yapmaya çalışan bir süperstar havası var. Onun dışında bir aurası da yok. Evet arkadaşlar, Retroville'de bu hafta bir serzeniş olarak başlayıp elimden geldiğince hakkaniyetli olmaya çalıştığım bir sınava dönüşen sürekli izlediğimiz aktörleri neden sürekli izliyoruz, neden bunlar sürekli var ve neden bunlardan kurtulamıyoruz sorunsalını uzun uzun açıkladım. Umarım kafanızı yeterince ütülemişimdir. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.